Ne yapacağız? Şimdi ben belediye olarak bu can dostlarını, bu arkadaşları belediyede görevlendireceğim. Yani bu nasıl olacak? Bu nasıl olacak? Kısaca anlatayım size. Kısaca anlatayım. Kısaca anlatayım. Ee, bizim fen işlerinin garajı var. Bizim park ve bahçelerin garajı var. Bizim tır otoparkımızın garajı var. Sosyal tesislerimizi sahip çıkacak bir tane can dostuna ihtiyacımız var. Bizim elimizde, efendim bizim elimizde onlarca bina var ve bu binalara da birer bekçiye ihtiyacımız var. Peki biz ne yaptık? Peki biz ne yaptık? Bizim bekçilere ihtiyacımız varsa bu hayvanların eğitimlerinin olması gerekiyor, öyle değil mi? Ben de bunun üzerine, acaba kendisi burada mıdır? Ee, yeni atayacağımız veteriner müdürümüz.
Burada arkada arkada
Faruk Bey neredesin? Gel böyle Faruk Bey. Ben kısaca size, ben kısaca size müdürümüzün görevinden bahsetmek istiyorum. Ee, kendisi veteriner değil. Ama Türk ordusunun mayın arama köpeklerinin eğitmenidir kendisi. Yani bu şu demek. Yani bu şu demek. Yani bizim barınaklarımız artık bir rehabilitasyon merkezine, bir eğitim merkezine dönüşecek. Köpekleri artık ben toplamayacağım o can dostları. Sizler getireceksiniz oraya. Her birini sizler getireceksiniz yani. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Hastaneyle ilgili bir takım sıkıntılarımız vardı ve ben de Ankara Üniversitesi Veterinerlik Bölümüyle gittim, görüştüm. Ve bu konuyla ilgili bu ilçe içerisinde bundan sonra Ankara Üniversitesi'nin bilgi ve birikimi bizlerle beraber olacak. Onlar yapacak bütün bu işleri. Bizim ilçemizdeki o saldırgan hayvanların hepsi tıpkı bu ilçenin dönüşümü gibi dönüşecek. Ve umarım örnek bir ilçe olacağız bu konuda. Ben, ben bir söz verdim. Bu sözün de arkasındayım. Yani hepiniz de göreceksiniz Erdal Başkan'ın verdiği sözün neyse onun arkasında nasıl durduğunu her bir Can dostu severi görecek bunu. Şu dakikadan sonra iş başka bir tarafta. Şu zamana kadar ne olduysa bizimle ilgili bir durum değildir. Bunu bilmenizi istiyorum. Bu yapıyı toplayan, habersiz bu hayvanları barınaklara alan, bu hayvanları zehirleyen ya da bu hayvanlara zarar veren, eğer belediyemizin içerisinde herhangi bir memur ya da çalışan arkadaş varsa bu konuyla ilgili idari yapı harekete geçmiş durumdadır. Bizim bu kadar geç kalma sebebimiz de bu yapıyı ortaya çıkarmak içindir. Bu yapı ortaya çıkmıştır artık.